Muhterem kardeşlerimiz, günümüz mübarek olsun. Cenab-ı Hak okunan ayetleri kerimenin muhtevasından Cenab-ı Hak kalplerimize, davranışlarımıza, ibadetlerimize ruhaniyetler nasip eylesin inşallah. En üstün varlık insan. Sayısız mahlukat, Cenab-ı Hak en üstün olarak insanı halk etti. Ve bu dünya insan için halk oldu. Bir imtihan dergahı içindeyiz. Ve bu imtihan aleminden gerçek aleme geçeceğiz. Cenab-ı Hak Darüsselam, yani cennete davetiyenin şartlarını bildiriyor. Ey iman edenler buyuruluyor. Yüz küsür ayette Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler diye mesajlar veriliyor. Yani bu ey iman edenlerin muhtevasına girebilmek. İbadetlerimiz, muamelatımız, hal ve hareketlerimiz bu ey iman edenler mesajların içine girmesi. Ve bunun da neticesi Cenab-ı Hak Darüsselam'a davetiye. Tabi bu ey iman edenlerle Cenab-ı Hak'la dost olma durumu var. Yani kainatın halikıyla dost olma durumu var. Cenab-ı Hakk'ın muhtelif mükafatlar bildiriyor. La hafun aleyhim ve la hum yahzunun buyuruyor. O büyük infilak gününde mahzun olmayacaklardır buyuruyor kıyamet gününde. Üzülmeyeceklerdir buyuruyor. Son nefesimizde selamet olacağı bildiriyor. Meleklerin ineceği, müjdeleyeceği bildiriliyor. Bu ey iman edenler ayetlerinden bir kısmını tahminim 8-10 ayet Hafız Efendi kardeşime okudular. Bu talimatlar. İlk okunan ayet Cenab-ı Hak'tan yardım isteme. Cenab-ı Hak'tan nasıl bir yardım dileyeceğiz? Ey iman edenler, sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin buyuruyor. Demek ki sabır bir imtihandır. Cennette sabır yok, dünyada sabır. Yani değişen şartlar karşısında muazeneyi, dengeyi bozmamak.
Namaz ise Cenab-ı Hak'la bir beraberlik, mülakat, secde et ve yaklaş buyuruluyor. Kalp ve beden ahengi içini bir namazla maddi ve manevi ihtiyaçlarımızı Cenab-ı Hakk'a arz etme namaz. Dengeyi bozmadan, muazeni bozmadan sabırla iç alemimizi, problemlerimizi Cenab-ı Hakk'a namazda arz etme. Bunun için sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zor anlarda ya bir arzumuzun yerine gelmesi için rıza ilahi uygun olarak sallallahu aleyhi ve sellem hacet namazları tavsiye eder. Hacet namazı kılmamızı ve sabrımızı, sabredenlere müjdeler olsun Cenab-ı Hak buyuruluyor. Ve sabır dengesini iyi koruyabilmek. Yani namazla sabrı selamet için iyi kullanabilmek. İbrahim Aleyhisselam Mısır'a girdi. Firavun gümrükçülerine haber gönderdi. Cemal sahibi bir kadın gelirse benim yanıma getirilsin diye. Sare validemiz de cemal sahibi bir hanımdı. Mısır'a girerken gümrükçüler haber verdiler. Güzel bir kadın geldi dediler Mısır'a. İbrahim Aleyhisselam'ı sarayın bahçesinde bıraktılar. Sare validemiz sarayın içine aldılar. Sare validemiz hemen iki rekat bir hacet namazı kıldı. Firavun yanına geldi. Yaklaşırken bir felç durumu geçirdi. Aman dedi, bu kadını uzaklaştırın dedi. Hatta dedi Hacer'i de yanına verin de bana dokunmasın dedi. Dediler siz cemale bir kadın istemiştiniz. Öyle ama dedi, kadında bir tuhaf haller var dedi. Ben değişmeye başladım dedi. Belki biraz daha yanımda kalsa ben tamamen felç olacağım dedi. Aman alın buradan götürün dedi. Velhasıl canlı bir misal. Bu hacet namazı değişen şartlar karşısında sabır ve hacet namazlarına Cenab-ı Hakk'a namazla iltica edebilmek. Bir talimat bu. İkinci okunan ayet Bakara'nın 254. ayeti. Ey iman edenler, hiçbir alışverişin, hiçbir dostluğun, ahbaplığın fayda vermedi. Hiçbir şefaatin de olmadığı bir gün gelmeden önce size verdiğimiz rızıklardan Allah için dağıtın buyuruyor. Allah yolunda harcayın buyuruluyor. Yani demek ki burada 200 küsur yerde infak kelimesi geçiyor. İnfak Cenab-ı Hakk'a giden bir tünel. Yani lillah, Allah için verebilme. Allah sana Celle Celle her şeyi veriyor. Sabah yiyoruz, öğle yiyoruz, akşam yiyoruz, barınıyoruz. Her şey ikram, baharın ikramı ayrı, yazın ikramı ayrı, sonbaharın çeşit meyveler, sebzeler, manzaralar vesaire. Cenab-ı Hak devamlı bir ikram halinde. Cenab-ı Hak siz de ikram edin buyuruyor, infak edin buyuruyor. O tehlikeli gün hiçbir şeyin, dostluğun, arkadaşlığın, hukukun, ana baba vesaire hiçbirinin şefaatin fayda vermediği bir gün gelmeden evvel infak edin buyuruluyor.
Diğer bir ayette münafıkın sonu Cenab-ı Hak bir son nefes anını bildiriyor. Son nefes anında bazı perdeler açılıyor. O perdelerden hayatın manası bir anda gözler önüne geliyor. O zaman kul diyor ki ayet-i kerimede, Ya Rabbi tehir etsen, infak etsem, yani Rabbimin bize ihsan ettiklerini biz de kullara ihsan etsek, ikram etsem ve sadıklardan, salihlerden olsam demeden evvel infak edin buyuruyor. Demek ki bir son nefeste efendim bu herkes bir pişmanlıkla gidecek. Yani salih de bir pişmanlığıydı, keşke daha öteye gitseydim diye. Tabi fasığın durumu çok daha ayrı. Onun için dünya hayatı bir fırsat. Ve bir sefere mahsus. İkinci de bir hayat hakkı yok, kazanma yok. Kabirde bir kazanma yok. Kıyamet gününde bir kazanma, kaybetme yok. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri dünyanın bir günü ahiretin 1000 senesinden hayırlıdır diyor. Çünkü diyor, dünyada diyor kazanma vardır. Ondan sonra kazanma ve kaybetme diye bir şey yoktur. Hesap kitap vardır. Cenab-ı Hak da bize bir ölçü veriyor. Cenab-ı Hakk'ı biz ne kadar seviyoruz? Ayet-i Kerime 4. cüzün başında Cenab-ı Hak "Len tenâlul birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn." Sevdiklerinizden vermedikçe hayrın kemaline Cenab-ı Hakk'a yaklaşamazsınız buyuruyor. Cenab-ı Hak'a dost olamazsınız. Sevdiğimiz bir faniye ne kadar emek veriyoruz? Cenab-ı Hakk'ın rızasını elde etmek için ne kadar gayret gösteriyoruz? Bunun için Cenab-ı Hak bir yol bize veriyor. Bir imtihan, bir iç alemimizin röntgeni. Ne kadar Cenab-ı Hakk'ı seviyoruz? Cenab-ı Hak için o kadar verebilmemiz. Araya bir de nefis girmeyecek, başkası girmeyecek, ya uzun sadakat Cenab-ı Hakk'a verilecek. Diğer okunan ayet Enfal suresinde Cenab-ı Hak ey iman edenler buyuruluyor. Size peygamber hayat verecek şeyleri davet ettiği zaman size hayat kazandıracak, huzur verecek. Dünyada bir cennet hayatı. Size hayat verecek şeye davet ettiği zaman Allah ve Resulüne icabet edin buyuruyor Cenab-ı Hak. İşte nasıl bir hayat verecek? İşte asr-ı saadet. Yani Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar o devirden daha huzurlu bir devir var mı? İşte o devir Allah Resulü'nün hayat verdiği şeyler bir icabet devri. Kalpler Cenab-ı Hak'la beraber. İbadete bir lezzet halinde, muamelat lezzet halinde, ukubat, haklar, hukuklar bir lezzet halinde ifa edilmesi. Cenab-ı Hak bize dünyada bir cennet hayatı bildiriyor. O da Allah Resulü'nün verdiklerine icabet etme, verdiklerini almak.
Yani dini bir lezzetle yaşamak. Demek ki saadet Hazreti Peygamber Efendimiz ile. Yani onu duymak, onu anlayabilmek, onu yakından tanıyabilmek. Yine Cenab-ı Hak muhtelif ayetlerde Allah ve Resulüne itaat edin buyuruluyor. Enfal Suresinin başındaki ayette gerçek müminler iseniz, gerçek Müslümanlar iseniz Allah'tan korkun, aranızı düzeltin. Yani bir Müslüman bir Müslümandan hakkını helal edecek, onu ıslah etmeye çalışacak, onunla münakaşa mücadele etmeyecek, onu istikametlendirecek.